Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Evet, bugün günlerden salı, biliyorsunuz salı günleri biz dükkanı açmıyoruz, evdeyiz. Saatlerimiz on bire yirmi var. Sabah haktanı yolladıktan sonra e, biraz çay keyfi yaptım. E, dünün videosunu editlememiştim. Onu editledim. Yüklemeye aldım. Dedim ki bir makine çamaşır atayım. E, ilk siyahları attım. Daha sonrasında bir de açık renkler var. Onun dışında başka çamaşır işim yok. E, dedim ki tatlımı yapayım. Uzun zamandır revani yapmıyordum. E, limon rendeleyeceğim içerisine. Yani limonlu revani yapacağım arkadaşlar. Orada da Instagram için e, bir yandan da diğer telefonla Instagram için çekim yapacağım. Öyle canlarım, sizinle şöyle güzel bir limonlu revani yapalım. Hemencik hızlı hızlı başlayayım o zaman. Burada şerbetini hazırladım. dört su bardağı şeker, dört su bardağı su. Birazcık böyle kaynadı. Bir iki taşım kaynadıktan sonra çeyrek limon sıktım içerisine. iki dakika daha kaynadı, kapattım altını. Camı da açtım ki soğusun. Evet, şimdi siz de böyle ayarladığım tripoda. Şimdi üç tane yumurtamız var arkadaşlar. Benimkiler M boy olduğu için üç tane kırıyorum. Sizinkiler L boysa iki tane kırabilirsiniz. Küçük yani benimkiler. Daha sonra şöyle bir su bardağı şekerim var. Güzelce bunları bir çırpalım. Revani yaparken ben mikser kullanmıyorum. Gerek duymuyorum açıkçası. Şöyle iki dakika falan özleştirelim birbiriyle. Daha sonra şöyle bir su bardağı kadar olacak şekilde yoğurdumuz var. Şimdi sıvı malzemelerimizi karıştırıyoruz. Sıvı yağımız var. Bir su bardağı. Başka sıvı olarak bir şey girmeyecek. Şimdi bunları da güzel özleştirelim.
Bu tarifin akılda kalan, akılda kalan en kolay yanı birebir ölçülü olması arkadaşlar. Her şeyden bir su bardağı. İrmikten, undan, yoğurttan, sıvı yağından her şeyden bir su bardağı. Şimdi şöyle bir su bardağı unumuz var. Bir su bardağı da irmiğimiz var. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyorum. Güzelce çırpalım. Şimdi de içerisine bir tane limon kabuğu rendesi. Limonun kabuğunu rendeleyeceğiz yani. Evet, şimdi bunları da birbiriyle özleştirelim. Daha sonra yağlanmış borcamda ister yuvarlak, ister dikdörtgen, ister kare döküyorum. yüz yetmiş derece fırında bir yirmi yirmi beş dakika pişecek arkadaşlar. Dakikasını siz kendinize göre ayarların, ayarlayın çünkü fırından fırına biliyorsunuz değişkenlik gösteriyor. Şöyle kıvam bu şekilde. Bakın.
Evet, borcamımı yağladım. Şimdi böyle bismillah deyip boşaltıyorum. Şerbet dökeceğimiz için yağlı kağıt falan kullanmıyorum. Her yere eşit bir şekilde yaydırıyorum arkadaşlar. Evet, revani fırından çıktı. Çıkalı bir beş dakika falan oldu. Hafif bir ılındı. O çok sıcaklığı gitti. Şimdi bunu güzelce dilimleyeceğim. Şu kenarlarına bakıyorum yapışmış mı diye. Mis gibi limon aroması koktu. Mutfağın içi. Şerbeti de ılındı. Revani de ılık. Ya zaten biri soğuk biri şey olacak. İlk sıcağı çıkmış olacak. Ya da ikisi de ılık olacak arkadaşlar. Böylecene ekliyorum şimdi şerbetine. dört su bardağı yaptığım şerbeti komple boşalttım arkadaşlar en son üstüne. Böyle hemen zaten bakın çekmeye başladı. Tamamıyla de bu şerbeti çeker içine. Böyle bir saat dışarıda bekletiyorum üstünü kapatmadan. Daha sonrasında da soğuyunca üstünü kapatıp dolaba koyuyorum, buzdolabına. Mis gibi. Evet, geldik canlarım karnıyarın içine hazırlamaya. Patlıcanlarımı soyduktan sonra bir yirmi dakika yarım saat tuzlu suda beklettim. Güzelce tekrardan yıkadım, kuruladım, yağladım, fırına verdim. Biliyorsunuz ben kızartmadan yapıyorum. Böyle iyi oluyor. Şöyle e, bir tane büyük boy soğan, üç tane de biberim vardı. E, onları şey yaptım, böyle minik minik doğradım. Şimdi önce bunları kavuruyorum.
Şurada dün aldığım beş yüz gramlık kıymanın yüz gramını bir yemeklik olarak ayırdım fazla gelir diye. Şöyle dört yüz gramını, e, karnıyarık için kullanacağım. Burada aldığım o sivri domateslerden dört tane rendeledim. Bunun yarısını karnıyarığa, yarısını da şurada hazırlamış olduğum, içine hazırladım da bulgur pilavı yapacağım. Salçamı da çıkardım. Bir diş de sarımsak alayım şimdi dolaptan. Onu da minik minik doğrayıp karnıyarığın içine koyacağım. Dedim içi hazır olsun da bunun kapağını kapatırım. Patlıcanlar közlenene kadar. Çok aşırı közlemeyeceğim de bir o çiğliği gidiyor yani. Gidince iyi oluyor. Efendim? Niye? Tamam. Şöyle karnıyarığımızın içi hazır arkadaşlar. Maydanozunu serptim. Şimdi bunun altını kapatalım. Şimdi de dedim şöyle bulgur pilavını da koyayım da toptan mutfakta işim bitsin. Sadece karnıyarık içi doldurup fırına atmak kalır. Şöyle rendelenmiş domatesin üzerine bir tane de büyük bir domates doğradım. Çünkü az gelirdi bulgur pilavına. İki diş, iki büyük diş de sarımsak doğradım. İri iri doğradım öyle. Şey yapmadım, rendelemedim. Tuzuyla pul biberini de koydum. Şimdi hafif bir kavurup suyunu ilave edeceğim.
Revaniye Hindistan cevizini de serptim. Şimdi ağzını kapatıp doğrucana dolaba koyacağım. Saatlerimiz bir çeyrek geçiyor. Neredeyse bir, bir buçuk saat falan dışarıda dinlendi. Soğumuş da bayağı bir. Bütün şerbetini de çekmiş. Hadi bakalım. Bunu dolaba yollayalım. Akşama hazır olsun. Karnıyarıklarımız hazır fırına girmeye arkadaşlar. Şöyle salçalı sos da yaptım. İşçi de tam geldi. Böyle süsledim, püsledim. Şimdi fırına yolluyorum. yüz seksen derecede iyice böyle patlıcanları pişene kadar güzelce pişireceğim bakalım. Gayet güzel görünüyor. Pilavımız da pişti arkadaşlar. Şimdi şöyle bir alt üst karıştırayım. Bir on beş yirmi dakika oldu. Güzelce ne dinlendi. Biz böyle biraz yumuşak seviyoruz bulgur pilavını. Hani tane taneden ötürü. Böyle biraz şey, e, lapa da değil de biraz yumuşak yani, anladınız siz beni. Şöyle güzel bir karıştıralım. Ben size karnıyarığın pişmiş halini göstermedim sanırım arkadaşlar. Saat kaç? Sekiz buçuk. Sekiz otuz beş hatta. Ee, bir uyumuşum. Ee, saat yediye geliyordu. Salonda uzanıyordum. Daha sonrasında bir uyandım saat sekiz buçuk. Daha biz akşam yemeği yeni yiyeceğiz yani, düşünün. Şöyle yemeklerimizi koyayım.